Arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz Sultanın Günlüğü'ne. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Harikalar diyarına gidiyoruz bugün arkadaşlar. Şöyle bir gezelim, bir tur atalım. Bir güzelliğini görelim arkadaşlar. Şöyle gidelim, görüşelim. Bak burada da köpek var. Su içiyor değil mi? Susamış. Suyunu içiyor.
Ablacığım.
Şey, <laughs>
Oy.
iki top.
İki top vereceğim ablacığım.
<laughs> Ay alamıyorum ya.
Maraş dondurması bu. Evet, siz daha önce elma toplamış mıydınız?
Ay. Ay topladım da bunu alamıyorum ama.
Topladınız mı? Bakın böyle olmaz ki ama elma toplamak bakın bu şekil.
Ay. Vallahi.
Hop bak bu şekil.
Allah.
Al veriyorum ablam. Sıkı tut ablacığım.
Kopmuyor ama.
Sıkı tut ablacığım.
Ay.
Afiyet olsun.
Maraş dondurması.
Ama evet şöyle sağlam tutalım.
Bak bak kokmuyor.
Şu para sizden düştü herhalde. Hoppa.
<laughs>
Ablacığım buyurun. Aa külahımız nereye gitti?
Ay.
Aşk olsun.
Ay.
Ne istiyorsunuz?
Ay bakın bir beni arkadaşlar nasıl?
Neyle olsun?
Neyle olsun diyor.
Sade mi olsun?
Vallahi sade olsun seninki.
Sade olsun diyorsunuz efendim.
İlayda.
Şöyle verelim o zaman.
Benimki
Afiyet olsun.
Ah!
Allah Allah.
Elim boş kaldı.
Ya, eliniz boş, dolduralım hemen.
Ay.
Afiyet olsun. Ablacığım buyurun.
Sihirbaz, nasıl sihirbazlık bu ya?
Yo esnaf. Allah Allah. O zaman yemek nasip olmayacak herhalde size.
Vallahi ay ay.
Eyvah. Düştü. Üstüne bastınız herhalde.
Ay, ay gerçekten.
Şuradaki dondurma sizin.
Ay.
Kuş götürmüş ha. Buyurun efendim.
Ay teşekkür ettim.
Şöyle verelim. Şundan da ağzınızı silersiniz.
Teşekkür ederim.
Ne istiyorsun alsın.
Şimdi de İlayda alıyor arkadaşlar.
Evet, İlayda Hanım da hazır dondurmalarımızdan alıyorsa Allah Allah İlayda Hanım.
Arkadaşımız da gerçekten çok sihirbaz gibi.
Ben niye aşk olsun İlayda da bir türlü alamıyor.
<laughs> Ay. Evet.
Şöyle İlayda, ay İlayda düşürdün.
Ay.
Bak bak daha orada, daha orada dondurma.
Uy, düştü.
Hep öyle bakıyorsun.
<laughs> Ay sağ ol, teşekkür ederim.
Al burada. Başka bir isteğiniz var mı? Peki, afiyet olsun.
Sağ olasın.
Size sağ olun.
Dedik ki bir dondurma yiyelim sıcakta gezerken.
Tabii ki o da Maraş olsun.
Evet. Bir de buranın Maraş dondurması çok meşhurdur.
Maraş dondurmamız. Evet, harareti alıyor yani. Dondurmamız da Maraş'tan gelmektedir zaten.
Evet. Evet.
Şöyle verelim efendim, bereket versin. Her zaman bekleriz yani.
Çok sağ ol. Teşekkür ederiz.
Sağ olun, Harikalar Diyarında Şahin Kafe'ye her zaman bekleriz.
Hayırlı günler. Teşekkür ettik.
Sağ olun, hayırlı günler.
Her zaman bekleriz. Biz de geliyor zaten.
İnşallah. Baş tacısınız efendim.
Oldu.
Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.
Teşekkürler.
Arkadaşlar şu an dondurmaları.
Arkadaşlar biz geze geze dondurmamızı yiyoruz. Maraş dondurması mükemmel. Gerçekten.
Çok güzel oldu.
Evet. Hak ettik sıcakta.
Aynen. <laughs>
Geze geze bir de dondurmamızı yiyelim dedik. Görüşmek üzere. Biraz dondurmamızı yiyelim, görüşelim.
Bay bay.
Gerçekten burası var ya, mükemmel bir park. Piknik alanı. Çok güzel bir yer arkadaşlar. Gezmesine doyulmuyor. Hı, adam.
İlayda. Arkadaşlar her bir ayrı yerde çeşmesi var böyle. Piknik yerlerine yakın. Böyle tertemiz bir yer, suyunu, şeyini sen kendin getirme. Burada her şeyini bulabiliyorsun. Kafelerini, büfesini, her şey var burada arkadaşlar. Düğün salonları, çok güzel bir yer. Ay şu çiçeklerin, ben bayıldım bu çiçeklere İlayda. Çok güzel açmış, şuna bak. İlayda sen nereye vardın kız? Nereye gidiyorsun?
Sallanacağım.
<laughs> Dayanamadın yine. Sallanmaya gidiyor. Bir salıngaç buldu gidiyor. Hadi bir tur at yeter. Aa ters miymiş kız o bu yanına? <laughs> E? Evet.
Arkadaşlar normalde burada bir sürü insan oluyordu. Koronadan dolayı kimse yok, bomboş her yer. Şimdi masal adasına doğru gitmeyi düşünüyoruz.
Evet.
Eğer orası kapalı değilse.
İnşallah kapalı değildir. Burası da havuz. Sular fışkırıyor havuzun içinde. İlayda tamam, nereye gitmiş? İlayda! Arkadaşlar İlayda yoruldu. Pes etti. Oturuyor gölgede artık. Çok yoruldum dedi babaanne dedi. Ay. <laughs> Öyle İlayda. Yoruldun mu kızım? He. Arkadaşlar artık evimize gidiyoruz. Arkadaşlar çok güzel, doyuma olmuyor. Çok güzel bir harika yeri. Gene ondan sonra görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenirseniz beğeni atın, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın. İyi günler dilerim. Arkadaşlar burası da böyle sanatçılar falan geldiği zaman burada insanlar toplaşıyor. Şurası da sanatçıların geldiği sahne yeri.
Ben nerede?
Buraya kuruluyorlar. Burada şarkı söylüyorlar. Değil mi İlayda?
Aynen.
Aha, burası böyle. Balık nerede kız? E? Nerede bakayım?
Şeyin içinden mi? Suyun içinden mi? Yok kızım, görükmüyor.
Hayır, ip var galiba.
He?
Bak şuradan şuraya atladım. Ama yok şu an.
Görükmüyor ki.
Küçük küçük balıklar var şu an. Hayır, kocaman.
Görükmüyor. Burası da sandal. Sandalye bu kızım bunlar. He? Ördekten. Bunun içine biniyorlar. Paralı mı abi İlayda bu?
Evet.
Ha, paralı. Bunun içinde, gölün içinde tur atıyorlar. Böyle. Binelim mi İlayda?
Hayır, babaanne.
<laughs> Niye?
Vallahi sen.
Binelim gel kızı. İstemiyor musun? Tamam o zaman kendin bilirsin. Arkadaşlar ben İlayda'yı bindirmek istedim ama İlayda da binmek istemiyor.
Ben korkuyorum, korkuyorum.
Ha, korkuyorum diyor. O yüzden İlayda boş gezmeyi daha tercih ediyor. Babaanne ben korkuyorum diyor. Binmek istemedi. Şu karşıda düğün salonu.
Arkadaşlar şu an havuza geldik.
Havuzu bulduk şükürler olsun. Çok büyük bir yeri.
Çok zor oldu.
Çok zor oldu arkadaşlar bu havuzu bulana kadar.
Bir tane havuz vardı. Önce o kuru havuzu bulduk.
<laughs> Ya.
Sonra buraya geldik. Burası tepe ya.
Ay. İlayda nasıl ineceğim? Ay yokuş tepe. Ay. Ben nasıl ineceğim oraya?
Sen nasıl indin?
Vallahi.
Şuradan gel.
He? Tamam. Ama ben kamerayı kapatmam lazım. İnemem ben böyle. Çekiyor musun? Arkadaşlar şimdi masal odasına doğru gidiyor.
Odası değil, adası. <laughs> Masal adası, odası değil.
Ne? Masal adası.
Adası.
Şimdi köprüden çıkıyoruz. Altında ne var? Şey var.
Su.
Köprünün su var.
Su var. Göl.
Göl. Göl mü kızım?
Aa bak büyük adam.
Hı?
Büyük adam var.
Evet. Arkadaşlar biz harika diyarlarına girdik. Şu Nasrettin Hoca'nın kuklası eşeğe ters binmiş.
Aynen.
Şöyle gidelim. Şurada kafe var. Büfe. İlayda dondurma yiyelim mi? Ne zaman yiyelim?
Sonra yiyelim birazdan. Şu an çok çok.
Arkadaşlar burası piknik alanı.
Buralarda çeşmeleri, suları da var. Çok güzel bir yapımı var. Şöyle göstereyim. Ne güzel su içiyor. <laughs>
Olur gel buraya.
Arkadaşlar burası piknik masaları.
Ne masaları?
Piknik masaları. Arkadaşlar burası da çocukların oynama park alanları. Güneşten karanlık oluyor ama yapacak bir şey yok. Çok güzel bir yer. İlayda. İlayda sallanmaya başladı. Özledin miydi sallanmayı? Büyüdüm diye sallanmıyordun. Büyükler de sallanır kızım. Burayı boş buldu. Sallanmaya devam. İlayda yoruldun mu? He? Burası gezmeyle bitmiyor. Değil mi? Haydi gel gidelim, dinlendin.
Şimdi babaannemin inişini izleyeceğiz.
Nasıl ineceğim ben burada? İlayda kötüleme.
<laughs> İnebilirsin, gel.
Vallahi inemem. Git ben şuradan ineceğim.
Oturarak gel.
Ağaçlardan tutacağım.
O zaman
Sallama kamerayı, sallama.
tamam.
Ben ağaçlardan tutarak iniyorum arkadaşlar. Ben inemiyorum. Ay. Bak.
Ne zorluklar.
Düşsem neydi?
<laughs>
Ağaçlar beni kurtarır.
Heh.
Burası kayıyor.
Burası çok büyük.
Çimler evet. Oy. Şükür olsun.
Gel.
Buldum. Şurası ne güzelmiş kız.
Ha, orada fiskiyeler var.
Ha yok, şurasını diyorum, çadırlı yer.
Neresi? Ha, şuralar.
Çok güzel bir yer.
Evet.
Sallama kamerayı. İlayda havuzu buldun şükür.
Aynen.
<laughs> Ne hissediyorsun şimdi?
Güzel, hoş.
Denize gelmiş gibi mi hissediyorsun?
Aynen, çok
Değil mi? Suya bakması çok güzel. Bak ne güzel fışkırıyor, tamam nereye kadar. Burası Ankara'nın Harikalar Diyarı arkadaşlar. Çok güzel, mükemmel bir yer. Adı gibi harika bir yer.
Bunun içinde de gemi mi onlar? Şunlar ne? Gemi değil. Neydi onlar? Motor gibi ördek. Onun içine de giriyorlar. Gezi yapıyorlar.
Aynen ben bilmişim.
Değil mi?
Ama çok korkutucu böyle.
Evet ha, şu karşıda geziyorlar. Bak. Ama görükmüyor çok uzakta oldukları için. İlayda hangi tarafa gidiyorsun kızım? Bu tarafa gidelim. Gel bu tarafa gidelim. Efendim? Su mu var? Ona fiskiye diyorlar kızım. Su ahıyı çimleri suluyorlar değil mi?
Ya burası çok soğuk.
Ay gel.
Anne çamur bu.
Hı hı. Islanırsın. Nereye gidiyorsun? Islanırsın. İlayda ıslanırsın. Gerçekten ıslanırsın. <laughs> İlayda çiçeklerin güzelliğini görüyor musun? Her tarafta çiçek. Arkadaşlar burası mükemmel bir park. Tam gezecek bir park yeri. Buranın adı Harikalar Diyarı. Ankara'nın.
Farklı yerler var.
Efendim?
Farklı farklı yerler var. Masal adası da var.
Evet, çok farklı farklı her şey var arkadaşlar burada. Gerçekten gezmeyle bitmiyor. Göstermeyle de bitmez. Şöyle çekimini alıyoruz ama.